Herkese merhaba. Biz bugün Tomara Binicilik Kulübü'ne geldik. At çiftliğine. Geliş sebebimiz doğum için hamile fotoğrafı çekmek. Ya aslında böyle çok gerekli gelmemişti. Acaba çektirmesek mi diye düşünmüştük. Ama sonra zaten hayatında bir ya da iki defa yaşıyorsun böyle bu hamileliği. Dedik hadi içimizde bir şey kalmasın. İleride çocuğumuza gösteririz diye bir video çekelim. Fotoğraf çekimi yapalım dedik. Öyle. Sonra da normal stüdyoda daha ucuza şeyler de vardı. <laughs> Onu yapmak yerine dedik ki bari yapıyorken güzel bir yerde olsun, bir anısı olsun. En azından bize de değişiklik olsun, temiz hava alalım diye buraya geldik. At çiftliğindeyiz. Evet, burada eğitim de veriliyor. Profesyonel olarak binenler var. Yeni başlayanlar var. Şöyle gördüğünüz gibi.
Karavanımıza geldik.
Evet, demin bir tarlada çekildik. <clears throat> Her tarafımızı sinekler yedi. Şimdi karavanımızda çekileceğiz. Hazırlıklar yapılıyor.
Adam sanata soyundu. Dur. Şunu ben şöyle bir küçük video alayım da şöyle. Evet.
Bakabilirsin. Aynaya doğru bakabilirsin. Kendi içimize doğru bakalım.
Evet, Hakan tek başına da çektirmek istedi.
Güzel. Öne gelir misin biraz? Hatta böyle gel.
Birazdan atlarla çekileceğiz. Kıyafet değiştirmeden önce bir daha dedik atı getirecek hazırlayıp.
Tamam, şimdi küçük adımlarla bir iki adım bana doğru yürümeye başla. Tamam.
Böyle karavan konsepti.
Evet, şimdi atımız geliyor. Atlı çekimlerle.
Devam edeceğiz.
Önce tutturacağız. Yedirme, ot yedirme, ağzı şey olmasın. Merve kollarını at omzuna Hakan'ın. Evet. Geri geri sakin.
İleri alayım mı?
Arkalarını al. Çok güzel. Şimdi bak harika. Boğazıma gülümse. Şey isteyeceğim.
Yani bütün çullandı üstüme yani.
Ya, hadi bakalım. Şimdi çevir yüzünü. Merve çevir. Aynen böyle. Hakan sen Merve'ye doğru bak. Hakan Merve çevir. Çevir çevir çevir. Hakan kendini kafanı geriye atma. Dik tut. Yo yo. Yaslan şimdi Merve'ye doğru. Öne doğru yat. Heh, tamam. Çok güzel. Kal öyle. Boğazıma harika. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Merve sen kafanı uzatacaksın, yanağından öpeceksin. Küçük bir video alıyorum, bitiriyorum olayı. Atı biraz şöyle geriye alsana. Bir şekilde alıyorum bunu. Evet. Şimdi bak. Uzat dediğinde şöyle yanağını uzat, yanağından öpecek, tamam. Önce bana bakıp gülümsüyorsunuz. Şimdi <laughs> hazır.
Olmadı, bir daha alalım.
Tamam. 3. Bir dakika. 3 2 1. Şimdi. Bir de onu yakın alacağız. Hazır mıyız? 3 2 1 şimdi. Tamam, çok güzel.
Evet, 3 kıyafetle çekimlerimizi tamamladık. Bir tarlada çektik, bir karavanda çektik. Atla beraber çektik. Şu an artık bitti ve işte üzerimizi giyineceğiz. Bir şeyler yemeye gideceğiz. Ya bence çok gösterdi çekerken fotoğrafları falan. Çok güzeldi. Hepsi çok güzel bence. Yani seçmekte zorlanacağız bayağı. Yani böyle çok tereddütteydik. Hani yapsak mı yapmasak mı, at çiftliğine gitsek mi gitmesek mi, stüdyoda mı çeksek falan. Ama gerçekten bizim için de değişiklik oldu. Yani çok gerçekten keyifliydi, eğlenceliydi. Fotoğrafçı arkadaşım Selçuk da işinde gayet profesyonel ve çok iyi.
Düğün çekimlerimizi de onlar yapmıştı.
Aynen, düğün çekimlerimizi de o yapmıştı. Zaten güvendiğimiz için onu tercih ettik. Tek sıkıntı bugüne dair aşırı sinek var. Aşırı aşırı aşırı. Yani beni ısırdılar mı bilmiyorum ama Hakan'ı delik deşik ettiler. Her tarafı yani. Bakalım inşallah.
Göstermeye çalışayım ama yani yüzüm müzüm ya hepsi çok kötü.
Yani zamanla daha çok, çok da şişebilir. Artık yapacak bir şey yok.
<laughs>
Şimdi üstümüzü değiştirelim.
Evet, gün sonu raporu.
Bitti çekimlerimiz. Çok yorulduk. Özellikle ben daha çok yoruldum. Atla cebelleştim bir süre. Yani rahat durmadı.
Hakan buraya gelirken ata bineceğim falan ayakları yapıyordu.
At huysuzdu biraz.
<laughs> Hakan tut, adam diyor ki şeyi tut diyor.
Yani adam bile zor sakinleştirdi.
İşte bu çenesinden.
<laughs> Bir ay atı bırakıp kaçtım ya.
<laughs> Atı bırakıp kaçtı. Adam da diyor şey hareketler yap, ani hareketler yapmayın falan diyor. Hakan bir de şey yapıp kaçıyor yanından.
<laughs> Bir şey oldu ama onda yani şey yaptı, tepindi, görmedin mi?
Ben de oradaydım.
Neyse, güzel geçti. İyiydi. Şimdi çok acıktık. Güzel bir yemeğe gideceğiz. Oraya da çekeriz muhtemelen, size gösteririz.
Dönerci değil mi?
Bilenleriniz vardı. Aynen. Sürpriz olsun. Niye söyledin ki?
Tamam. Olsun, spoiler.
Dönerci olduğunu bilsinler sadece. <laughs> Dönerci Ahmet Usta'ya geldik. Son durağımız. Bir yemek yiyeceğiz şimdi. Buranın tantuni döner olarak şurada görseli var. Bir ondan söyledik. Bir tane içli köfte söyledik, gördük. Önden geliyormuş. Bir de bunun pideli kaşarlı döneri varmış. Gelince göreceğiz zaten onu da.
Onun görseli şu an yok.
Görsel olarak yok, evet. Bakalım, bekliyoruz. Çok acıktık zaten. Yani.
Kaşarlı dönerli pidemiz geldi.
Nasıl, beğendin mi?
Güzel. Ben zaten kaşarlı döner severim. Pidesi falan çok güzel, sıcak sıcak. Beğendim. Evet, tantuni dönerimiz ve yanında patates getirildi.
Güzel. Bir tık sulu gelmiş sadece. Aha. Yani gayet iyi. Lezzet olarak güzel ama sadece biraz sulu geldiği için oradan eksi yazabiliriz.
Bir de pide geldi yedik. O şey sonradan geldi, biraz uzun sürdü.
Uzun sürdü biraz gelmesi.
Ama olsun. Karnımızı da doyurduk çok şükür. İçli köfte, pide döner, tantuni döner, iki tane susurluk ayran, yani şey dışarıdan ayran. Yedik, içtik. Toplam hesap 1590 falan gibi bir şey geldi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Dönerler ayrı ayrı 660-660 şeklindeydi. Yani bir tık fazla mıydı yoksa normal miydi? Bilemiyorum. Günü kapadık, yorulduk. Ayaklarımız şişti. Her tarafımız ısırıldı. Ve artık evimize geçebiliriz. Hoşçakalın.